Salonda renkli bardaklarla oynayalım mı?
Oynayayım.
Hadi koş o zaman. Koş. Hadi salona gidelim. Koş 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 koş.
Baba fotoğraf makineni oynadım. Ayabilir miyim?
Koş al. Bakayım fotoğraf makineni getir bakayım.
Bak burada.
Lego'dan mı yaptınız? Kim yaptı onu?
Abi.
Abi mi? Aferin abiye. Aa, Berat bu kutuyu kim koydu buraya? Bu neyin kutusu?
Benim sakızım var ya onu tuttum.
Aa, sen bunu götürmemiş miydin?
Evet.
Tamam neyse. Hadi gel şu renkli bardaklarla oynayalım, olur mu?
Önce sen fotoğrafını çekemem.
Çek, dur sana poz vereyim. Heh. Çık, çık. Tamam, çok güzel oldu. Hadi gel şu renkli bardaklarla oynayalım. Şimdi sen kendine bir renk seç. Hangi renk senin olsun?
Siyah.
Siyah. Ben de maviyi seçtim. Şimdi bunları üst üste dizebiliriz, tamam mı? Bak böyle teker teker dizeceğiz. Ondan sonra üst üste dizeceğiz. Olur mu? Dizdin mi Berat?
Değiştim.
Bitti mi? Çok güzel dizmişsin.
Baba susadım.
Susadın mı? Hadi gidelim mutfağa o zaman. Koş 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 koş.
Oo, herkes gitmiş. Ben bu renkli bardaklardan bir tanesini alayım. Oo, daha gelmemişler. Oo, oo, daha gelmemişler. Yeşili de alayım en iyisi. Oo, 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 oo. Berat'la babası daha gelmemişler. Ben onların yaptığı kuleyi bozacağım.
Berat suyunu içtin mi? E hadi gel oynamaya devam edelim o zaman.
İçtim.
Berat, bizim bu kulelerimizi kim yıktı?
Yemiyor.
Renkli bardaklarımız nerede bizim? Yeşil, kırmızı bardaklarımız vardı, sarı. Onlar nereye gitti?
Baba burada bir tane kapı var.
Hani nerede? Aa evet, kutunun orada bir tane kapı var. Bir tıklat bakayım kapıyı. Tık tık. Aa, bizim panda değil mi bu? Sevimli panda. Bizim renkli bardaklarımızı sen mi aldın?
Evet.
Nereye götürdün bizim sevimli bardaklarımızı?
Kutunun içine soktum.
Ver teker teker geri ver. Sen nereden geldin buraya?
Tamam, hemen veriyorum.
Bize şaka mı yaptın?
Evet evet.
Tamam, ver renkli bardaklarımızı o zaman.
Tamam. İşte bu yeşil bardak.
Aa, yeşil bardaklar. Berat al yeşil bardaklarımızı.
Panda.
Aa, geri gitti.
Bu da sarı.
Panda.
Aa, sarı bardaklar.
Sen fotoğrafını çekeceğim.
Panda panda Berat senin fotoğrafını çekecek. Bir poz ver oradan bize. Çek Berat. Tamam. Panda diğer şeyimizi de ver. Kırmızıyı da ver.
Tamam, hemen veriyorum.
Tamam hadi ver.
Alın bakalım.
Aa, Berat onu da al. Ama bu pandanın arkasında kim var? Bizim kukla pandamız hareket etmiyordu. Hadi bir bakalım kim var burada. Çık. Vay, Buğra abi varmış burada.
Ben vardım.
Berat gördün mü? Sen bize şaka mı yaptın?
Evet.
Niye böyle bir şey yaptın?
Kim ayıracağım?
Hiç baba, canım sıkıldı, komiklik olsun diye yaptım.
Kılıncını alıp geldin mi? Ne yapacaksın kılınçla? Vay, sesine bak. Çok güzel kılıcı varmış Berat'ın.
Böyle.
Evet bak Buğra abi bize ne şakası yaptı. Biz sana bunun hesabını sorarız Buğra abi.
Tamam.
İntikamımız kötü olacak. Sana öyle bir şaka yapacağız ki. Değil mi Berat? Buğra abi gel buraya. Buğra abi gel buraya. Berat kovala. Berat, Berat yakala Buğra abi. Berat yakala Buğra abi. Koş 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 koş.